Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahi yani bi ismillahirrahmanirrahim. Rahman olan Allah, Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kullu emrin zibalin ve lem yebde'u bi ismillahi fehuve ebter. Her ne iş ki eğer Allah'ın ismiyle başlanmazsa o bereketsiz olur. Demek ki inşallah biz de her işimizde Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani burada Rahman sıfatı, eğer Allah'ın Rahman sıfatı olmasaydı Allah bir kafire bir yudum su içirmezdi. Yani Allah Celle Celaluhu ne kadar merhamet sahibidir. Düşmanına dahi iyilik yapıyor Allah bu dünyada. Düşmanına dahi, yani kafir ona düşmanlık ediyor. Allah da bu dünyada ona iyilik ediyor, onu yaşatıyor, ona nefes aldırıyor, ona yediriyor, içiriyor, gezdiriyor. Tabii ki o kafir olarak ahirete giderse Allah onu orada perişan eder. Yani Rahman sıfatı herkese böyle rahmet eden, herkese merhamet eden. Rahim sıfatı da müminlere hastır, çok acıyan, o da ahirette müminlere hastır. Allah ahirette müminlere acıyacaktır. Ama Allah kafirlere acımayacaktır. Veyahut da Rahman sıfatı büyük nimetler veren, Rahim sıfatı küçük nimetler veren. Mesela en büyük nimet nedir? İmandır. Allah'a hamdolsun, Allah bize iman nasip etmiş elhamdülillah. Yani bizi sonsuz azaptan kurtaracak olan nedir? İmanımızdır. Allah'a ve Allah'ın Resulüne olan imanımızdır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İnşallah bir Fatiha'nın üstüne bir geçelim. Yani biz devamlı Fatiha okuyoruz ya namazda. Heh, bir bakalım Allah ne diyor. Elhamdülillahi Rabbi, elhamdü, elhamdu bu elif lam takısı, elhamdünün başında elif lam takısı istigrak. Yani bütün hamdler lillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani bütün şükürler, bütün hamdler sadece Allah'a yapılır. Başka hiç kimseye yapılmaz. Niye? Çünkü bütün nimetlerin sahibi o Allah'tır Celle Celaluhu. Bütün nimetin, bütün nimetlerin sahibi, o nimeti veren Allah'tır ve bütün hamdler sadece Allah'a yapılır. Bütün şükürler sadece Allah'a yapılır. İşte burada da Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi değil mi? Elhamdülillah temle'u ma beynes semai vel ard. Bir insan elhamdülillah dediğinde yerin ve göğün arasını sevapla doldurur.
Allah Resulü çok tavsiye etmiştir. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim deyin. Ondan sonra Subhanallahi ve estağfiruhu ve etubu ileyh deyin. Ondan sonra Er-Rahmanir-Rahim. Yine o Alim Rabbi olan Allah ki Rahmandır o, büyük nimetleri veren, Rahim acıyan, o Rahmandır, Rahim'dir. Büyük nimetleri veren, küçük nimetleri veren, o e, Rahmandır, Rahim'dir. Malik yevmiddin. Malik yevmiddin, din gününün sahibidir. Din ne demek? Ceza, mükafat, karşılık alma yeri. Orası neresidir? Ahiret. Yani zaten biz gözümüzle görüyoruz Allah bu dünyanın sahibidir. Allah bu dünyanın sahibi olduğu, olduğu gibi ahiretin de sahibidir. Malik yevmiddin, o din gününün sahibidir, ceza gününün sahibidir. Ne, neyin cezası? Yani ceza karşılık demek. Yani kim bu dünyada ne amel ederse karşılığını ahirette görecektir. Onun için iyiliklerimizi artmamız lazım. Allah'a güzel kul olmamız lazım. Allah'ın Resulüne sünnet-i seniyye sımsıkı sarılmamız lazım ki Allah Celle Celaluhu ahirette bize mükafatı bol bol versin. İşte Malik yevmiddin, Malik yani sahibi, Maliki e, yevme gün, din ceza gününün sahibidir. İyyâke na'budu. Şimdi burada iyya, o y'ye dikkat etmemiz lazım. O şeddeyi tutmamız lazım. İyyâke na'budu. Bilhassa ya Rabbi sana kul oluruz ya Rabbi. Yani senden başka hiç kimseye kul olamayız ya Rabbi. Sadece senin önünde boyun ekeriz ya, boyun bükeriz ya Rabbi. Sana, sadece sana secde ederiz ya Rabbi. İyyâke na'budu, sadece sende sana kul oluruz. Ve iyyâke nesta'in, ve sadece senden yardım dileriz Rabbim. Ne güzel bir dua. Demek Fatiha ne güzelmiş. İyyâke na'budu, ya Rabbi bilhassa sadece sana kul oluruz ve iyyâke nesta'in, sadece senden yardım dileriz, senden yardım isteriz. Tabii ki isteme babında Allah'tan istenilir ama Allah şöyle, insan şöyle diyebilir: Ya Rabbi peygamberler hürmetine bana ver ya Rabbi diyebilir yani. Benim yüzüm yok senin yanında ya Rabbi ama peygamberlerin, dostların yüzü var senin yanında, onlar hürmetine bana ver, insan mümin de diyebilir yani. Mümin diyebilir. Çünkü biz e, hadis-i şeriflerde görüyoruz, bir tane ama sahabe efendimiz gözü görmüyordu, geldi. Allah Resulü dedi ki aleyhissalatü vesselam, ya Resulallah dedi, dua et ki Allah gözümü açsın. Allah Resulü dedi ki, aleyhisselam dedi ki istiyorsan o iki göz yerine Allah sana dünyada iki cennet versin. Yok dedi ya Resulü, ne olur dedi, ben gözümü de istiyorum. İstedi. Sonra Allah Resulü dedi ki git o zaman abdest al.
İki rekat namaz kıl ve de ki ya Rabbi peygamberin hürmetine gözümü aç ya Rabbi de. Yani Allah, Allah Resulü ona öyle öğretti. Ya Rabbi peygamberini sebep kılarak ya Rabbi senden istiyorum, gözlerimi aç. Sahabe Efendimiz diyor ki o gitti, kör olarak gitti ve gözü görür bir şekilde geldi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, sadece senden yardım isteriz ya Rabbi. Sadece senden yardım dileriz ya Rabbi. Ondan sonra ihdina sıratel mustakim, ihdina ya Rabbi bizi ilet. Sıratel mustakim, bizi dosdoğru yola ilet ya Rabbi. Dosdoğru yola ilet. İhdina ilet. Özellikle burada ihdini demiyor. Yani nune ma'al gayri Allah bize söylememizi istiyor. Na yani bizi, beni değil bizi, yani Allah burada bizliği bize öğretiyor. İhdina sıratel mustakim. Ya Rabbi dost doğru yola ilet bizi ya Rabbi. Ne güzel bir dua. Dost doğru yola ilet bizi ya Rabbi. Ondan sonra sıratellezine en'amte aleyhim. Mesela diyelim bir tane yanlış yolda olan bir insan gavur kalkıp der ki benim yolum da doğrudur kendime göre diyebilir. Ama burada da yine Allah Teala ne diyor? Sıratellezine en'amte aleyhim. Ya Rabbi iman nimeti üzerinde bulunan kişilerin yoluna ilet bizi ya Rabbi. Peygamberler aleyhisselam. Sıratellezine en'amte aleyhim. Ya Rabbi senin nimeti üzerinde bulunan kişilerin yoluna, iman nimeti, İslam nimeti, yani iman verdiğin kişilerin yoluna bizi ilet ya Rabbi. Sıratellezine en'amte aleyhim, nimeti üzerinde bulunan kişilerin yoluna bizi ilet. Gayril mağdubi, ya Rabbi gayril mağdubi aleyhim, gazaba uğrayan kişilerin yoluna değil ya Rabbi. O da kimlerdir? Yahudilerdir. Yahudiler Allah'ın gazabına uğradılar. Ya Rabbi senin gazabına uğrayan kişilerin yoluna değil, nimet verdiğin, iman nimeti verdiğin kişilerin yoluna bize ilet. وَلَدَّالِّنْ, delalete düşmüş, sapığa düşmüşlerin yoluna da değil ya Rabbi. O da Hristiyanlardır. Delalete düştüler, haşa iftira ettiler. Dedi ki İsa Aleyhisselam Allah'ın haşa haşa oğludur. Ondan sonra böyle büyük iftiralar ettiler, delalete düştüler. İşte burada da ya Rabbi gazaba uğramış kişilerin yoluna, Yahudilerdir, onların yoluna değil, delalete düşmüş kişilerin yoluna, onlar da onlar değil ya Rabbi. Peki kimin yoluna bizi ilet ya Rabbi? Peygamberlerin yollarına bizi ilet, bizi ulaştır ya Rabbi. Rabbim bu dua hürmetine bizden kabul buyursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Biz de Müslümanlar Fatiha'yı okurken ne olur? Bak ne güzel böyle bir tane tane okursak Allah der ki heh, ben seni ulaştırırım. Ama böyle hızlı bir şekilde olmaz.